Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi beş Ekim Cumartesi. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi arkadaşlar dün Türk Hava Yolları hissesi yaklaşık yüzde dört buçuk yükseldi arkadaşlar ve iki yüz doksan yedi T L seviyesinden günü kapattı. Burada özellikle BOFA tarafı ve Q N B yatırım üzerinden yapılan alımlar etkili oldu arkadaşlar. Türk Hava Yolları hissesinde işlem hacmi rekoru kırıldı arkadaşlar. Türk Hava Yolları'ndaki dün işlem hacmi yirmi beş nokta bir milyar T L oldu ve tüm zamanların hacim rekoru kırıldı. Türk Hava Yolları hissesinde bundan önceki işlem hacmi rekoru yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleşmişti. O zaman yirmi üç buçuk milyar işlem hacmi olmuştu. Dünkü işlemlerde ise yirmi beş nokta bir milyar T L işlem hacmiyle tüm zamanların işlem hacmi rekoru kırıldı. Burada özellikle BOFA tarafında Türk Hava Yolları hissesinde yirmi bir milyon dokuz yüz seksen dört bin lot işlem yapıldı. İşlemlerin on üç nokta altı milyon lotu alım, sekiz nokta üç milyon lotu ise satış yönlü oldu. Bank of America dün Türk Hava Yolları hissesinde beş milyon iki yüz seksen dokuz bin lot net alış yaptı. Ortalama alışın maliyeti iki yüz doksan üç T L seksen beş kuruş oldu. Türk Hava Yolları hissesinde dün gerçekleşen net alışların yüzde ellisi Bank of America üzerinden yapıldı. Günlük alışlarına net karşılığı bir milyar beş yüz elli dört milyon T L oldu arkadaşlar. Dün yine Akbank tarafında da işlem hacmi rekoru kırıldı. Akbank hissesi yüzde iki nokta seksen iki yükselişle altmış T L yirmi kuruş fiyattan günü sonlandırdı. En son yirmi Mart iki bin yirmi beş tarihinde yirmi iki nokta sekiz milyar T L hacimle işlem hacmi rekorunu kıran Akbank hissesi dün gerçekleşen yirmi beş nokta yedi milyar T L işlem hacmi ile tüm zamanların en yüksek işlem hacmine ulaştı. İş yatırım müşterileri dün Akbank hissesinde dokuz milyon sekiz yüz doksan bin lot net alış yaptı. Ortalama alışın maliyeti altmış bir T L otuz sekiz kuruş oldu. Dün Akbank hissesinde gerçekleşen net alımların yüzde yirmi beşi iş yatırım üzerinden yapıldı ve günlük alımların da net karşılığı altı yüz yedi milyon T L olmuş arkadaşlar. Dün H S B C tarafına baktığımızda H S B C müşterileri bir milyar dokuz yüz on milyon T L net alışla günü geride bıraktı.
Dün H S B C üzerinden net en fazla alınanlarda Akbank birinci sırada. Akbank'ta net alış dört yüz dokuz milyon T L oldu. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde net alış üç yüz yetmiş beş milyon T L. Türkiye Garanti Bankası hissesinde net alış üç yüz elli iki milyon T L. Koç Holding'de üç yüz yirmi dört milyon. Türkiye İş Bankası C hissesinde de net alış iki yüz doksan iki milyon T L oldu. İş yatırım tarafına baktığımızda iş yatırım müşterileri üç yüz yetmiş altı milyon T L net satışla günü geride bıraktı. İş yatırım üzerinden net en fazla alınanlarda Akbank yine birinci sırada. Akbank hissesinde net alış altı yüz yedi milyon T L oldu. Aselsan'da net alış üç yüz yirmi dört milyon T L. Oyak Çimento'da yüz otuz beş milyon, Tüpraş'ta yüz otuz iki milyon, Tofaş'ta da net alış yüz milyon T L oldu. Dün en fazla açığa satış yapılan hisseler de şöyleydi arkadaşlar. En fazla açığa satış Akbank'ta yapılmış. Akbank hissesinde açığa satış işlem hacmi on milyar yüz otuz milyon T L oldu. Türk Hava Yolları'nda açığa satış işlem hacmi altı milyar yüz elli dört milyon T L. Türkiye İş Bankası C hissesinde beş milyar dört yüz elli üç milyon. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde dört milyar yedi yüz elli bir milyon T L. Türkiye Garanti Bankası hissesinde dört milyar iki yüz on milyon T L. Koç Holding'de açığa satış işlem hacmi dört milyar seksen üç milyon. Aselsan'da da üç milyar dört yüz yirmi üç milyon T L oldu. Yani açığa satışlarda da rakamlarda ciddi anlamda bir artış var. Dün para girişlerine baktığımızda bist yüz endeksi yüzde üç nokta on dört yükseldi ve on bin dokuz yüz kırk bir nokta yetmiş dokuz puandan kapanış yaptı. Şimdi bist yüzde net para girişi yedi milyar dokuz yüz altmış iki milyon T L oldu. Yani para girişiyle beraber bir yükseliş var. bist otuz endeksinde net para girişi yedi milyar üç yüz kırk beş milyon T L. Tüm hisseler bazında ise net para girişi beş milyar üç yüz seksen milyon T L oldu. Önce para çıkışlarını paylaşayım arkadaşlar. Dün nette en fazla para çıkışının olduğu hisse de Tera Yatırım Teknoloji Holding olmuş. Net para çıkışı bir milyar dokuz yüz altmış sekiz milyon T L oldu. Sümer Varlık Yönetiminde net para çıkışı bir milyar üç yüz altmış üç milyon. Destek Finans Factoring'de yüz doksan yedi milyon T L. Tera Finansal Yatırımlar Holding'de yüz seksen milyon T L. Adese Gayrimenkul'de yüz yetmiş üç milyon. Tera Yatırım Menkul Değerler A Ş'de yüz altmış dokuz milyon. Hedef Holding'de de net para çıkışı yüz altmış altı milyon T L oldu. En fazla para girişinin olduğu hisselerde de Türk Hava Yolları birinci sırada. Türk Hava Yolları'nda net para girişi bir milyar dört yüz kırk altı milyon T L oldu. BİM Birleşik Mağazalar'da yedi yüz yirmi bir milyon T L. Türkiye Garanti Bankası hissesinde altı yüz doksan dört milyon. Esenboğa Elektrik'te beş yüz kırk dört milyon. Hacı Ömer Sabancı Holding'de dört yüz yetmiş beş milyon. Koç Holding'de dört yüz kırk milyon. Emlak Konut Gayrimenkul'de de net para girişi dört yüz otuz yedi milyon T L oldu. Dün en fazla yükselenlerde Şimdi yüzde on yükselen hisseler şöyle: Atlantis Yatırım Holding, Gündoğdu Gıda, Intema İnşaat, Bülbüloğlu Vinç, yine Lidya Yeşil Enerji, bunlar yüzde on yükseldi. yüzde dokuz nokta dokuz yükselen hisselerde şöyle: Dünya Holding, Politeknik Metal, Tatgıda, Safkar Ege Soğutmacılık, Doğusan Boru, B M C Çelik Hasır, Ufuk Yatırım, Link Bilgisayar, Onkosem, Onkolojik Sistemler, Kreditves Factoring, Invesco Holding, Çemaş Döküm, Lidya Holding, Borusan Yatırım ve Pazarlama, Verusa Holding, bunlar da yüzde dokuz nokta dokuz yükseldi. Yine Batı Ege Gayrimenkul yüzde dokuz nokta sekiz, Metro Ticari yüzde dokuz nokta sekiz, Bin Ulaşım ve Akıllı Şehir Teknolojileri yüzde dokuz nokta sekiz, Selva Gıda'da yüzde dokuz nokta yedi yükselmiş arkadaşlar. Dün Tera Yatırım tarafına baktığımızda Tera Yatırım müşterileri dört milyar iki yüz otuz milyon T L net alışla günü geride bıraktı. Tera Yatırım üzerinden net en fazla alınanlarda Tera Yatırım Teknoloji Holding var. Net alış bir milyar yedi yüz yetmiş bir milyon T L oldu. Sümer Varlık Yönetiminde net alış yedi yüz seksen dört milyon T L. Akbank'ta üç yüz yedi milyon, Tera Yatırım Menkul Değerler A Ş'de iki yüz seksen beş milyon, Tera Finansal Yatırımlar Holding'de iki yüz on dokuz milyon T L, Destek Finans Factoring'de de net alış yüz kırk dört milyon T L olmuş arkadaşlar. Bir de BOFA tarafını sizlerle paylaşayım. Şimdi Bank of America müşterileri dün arkadaşlar altı milyar iki yüz elli milyon T L net alışla günü geride bıraktı. BOFA tarafında da dün yüklü alış vardı. altı milyar iki yüz elli milyon T L net alışla günü geride bıraktı. BOFA üzerinden e, dün nette en fazla satılanlarda arkadaşlar, önce satılanları paylaşacağım. Satılanlarda Aselsan birinci sırada. Aselsan'da net satış dokuz yüz seksen milyon T L oldu. Akbank hissesinde net satış dört yüz on üç milyon T L. Tüpraş'ta üç yüz altı milyon. Enka İnşaat'ta net satış iki yüz seksen beş milyon. Türkiye Vakıflar Bankası'nda net satış iki yüz seksen milyon T L. Türkiye Garanti Bankası hissesinde iki yüz yetmiş milyon. Halkbank hissesinde yüz otuz milyon. Coca-Cola içecekte de net satış yüz yirmi dokuz milyon T L oldu. Bir de BOFA üzerinden nette en fazla alınanları sizlerle paylaşayım. Şimdi alınanlarda Türk Hava Yolları birinci sırada arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nda net alış bir milyar beş yüz elli dört milyon T L oldu. İkinci sırada alınanlarda Türkiye İş Bankası C hissesi var. bir milyar seksen yedi milyon T L'lik net alış yapılmış. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde net alış beş yüz doksan üç milyon. Emlak Konut Gayrimenkul'de dört yüz otuz altı milyon. Pegasus'ta üç yüz otuz milyon. Bin Birleşik Mağazalar'da net alış üç yüz dokuz milyon T L. Peker Gayrimenkul'de iki yüz elli dokuz milyon. Anadolu Efes'te yüz doksan iki milyon. T A V Havalimanları'nda da net alış yüz seksen üç milyon T L oldu.
Dün akşam saat yirmi iki elli dörtte Anadolu Anonim Türk Sigorta Şirketi'nin finansalları açıklandı arkadaşlar. Burada konsolide ve konsolide olmayan rakamlar paylaşıldı. Ben sizlerle konsolide olmayan rakamları önce paylaşacağım. Sigorta şirketlerinde rakamlar iyi geliyor arkadaşlar. Yani bu şirkette rekor bir kar açıkladı arkadaşlar. Daha doğrusu rekor bir bilanço açıkladı. Bu bilançoda üç milyar dört yüz yirmi yedi milyon net kar var. E, bu Anadolu Sigorta'nın bu zamana kadar açıklamış olduğu en yüksek net kar rakamı arkadaşlar. Bir önceki bilançoda iki nokta dokuz milyardı net karı. Yani bir bilanço döneminde yaklaşık beş yüz milyon T L net karını artırdı. Bir önceki yıl yani iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde net karı iki milyar dört yüz kırk bir milyondu. Bu bilançoda üç milyar dört yüz yirmi yedi milyon net karı var. dokuz aylıktaki net karı da sekiz nokta altı milyar oldu. Bir önceki yıl dokuz aylıkta yedi nokta sekiz milyar net karı vardı. Yine bilançosunda rekor olan kısım öz sermayesi arkadaşlar. otuz altı milyar öz sermayeye ulaştı. Bu, bu zamana kadar ulaşmış olduğu en yüksek öz sermaye seviyesi. Bir önceki bilançoda öz sermayesi otuz bir buçuk milyardı. Yani yaklaşık beş milyar T L bir bilanço döneminde öz sermayesini artırdı. Bu şirketin ödenmiş sermayesi iki milyar T L. Bu öz sermaye artışıyla beraber piyasa değeri defter değeri oranını bir yirmi dokuza düşürdü arkadaşlar. Ve kazancı da çok iyi. Fiyat kazanç oranını da dörde düşürdü arkadaşlar. Yani bilançosunda hayat dışı teknik gelirleri rekor seviyeye ulaşmış yirmi dört milyar. Bir önceki bilançoda bu rakam yirmi milyardı. Yine yatırım gelirleri rekor seviyeye ulaşmış dokuz nokta iki milyar. Bir önceki bilanço döneminde bu rakam sekiz nokta üç milyardı. Yani Anadolu Sigorta e, rakamlar rekor arkadaşlar. Kar rekoru, öz sermaye artışı çok iyi. E, hem fiyat kazanç oranı hem piyasa değeri defter değeri oranını e, çok iyi şekilde zaten hisse fiyatı artsa bile bu bilançoyla beraber düşürüyor. P D D D'sini bir yirmi dokuza dediğim gibi düşürmüş. Yatırımcılar için hayırlı olsun. Yani şu faizlerin yüksek olduğu dönemde sigorta şirketleri iki yıldır gerçekten güzel kazandırdı. Bilançolara baktığımız kadarıyla, yani sizlere zaten hepsini paylaşıyorum. E, sanayilerin yine finansalları iyi gelmiyor. Açıklananlar iyi değil. E, dün yine Arçelik'in finansallarını sizlerle paylaştım. Yani sanayi grubu e, finansallar iyi gelmiyor ama yine e, bilançolarda sigorta şirketlerinin finansalları iyi gelmeye devam ediyor. Finansal factoring şirketlerinin finansalları iyi gelmeye devam ediyor. Havacılık sektörü iyi gözüküyor. Yine banka bilançoları iyi gözüküyor arkadaşlar. Tabii bilançolar açıklandıkça hepsini kanalda sırayla sizlerle paylaşıyorum. Yine dün akşam saat yirmi otuz sekizde Alarko Carrier'ın finansalları açıklandı. Bu şirkette de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım.
Şimdi Alarko Carrier'da arkadaşlar yetmiş iki milyon net zarar var. Bir önceki yıl üçüncü çeyrekte iki nokta dokuz milyon net kar vardı. dokuz ayda iki bin yirmi beşin dokuz ayda da net zararı üç yüz yetmiş sekiz milyon T L oldu. Yani bu şirket son üç bilançonun üçünde de nette zarar var. Bu bilançoda yetmiş iki milyon net zarar. Bundan önce elli yedi milyon net zarar. Ondan önce de iki yüz on beş milyon net zarar vardı. Yani dokuz aylığa baktığımızda üç yüz yetmiş sekiz milyon net zararı var. Esas faaliyette yetmiş üç milyon aslında karı var. Burada finansman gideri, yani faizlerin yüksek olduğu şu dönemde şirketlerin finansman giderleri fazla geliyor arkadaşlar. Finansman gideri bu şirketin yüz doksan yedi milyon T L. dokuz aylıktaki finansman gideri ise yedi yüz elli dokuz milyon T L. Bu şirketin toplam borcu üç buçuk milyar. Öz kaynakları ise iki nokta bir milyar. Yani toplam borcu öz kaynağının üzerinde. Net borcu da bir milyar dokuz yüz otuz altı milyon T L. Neredeyse öz kaynaklara kadar da net borcu var. Ve çeyreklik bazda elli sekiz milyon FAVÖK'ü, yıllıkta da son dört bilançoya baktığımızda yetmiş iki milyon negatif FAVÖK'ü var. Yani FAVÖK'üne göre ve, e, kazancına göre borçluluğu da biraz yüksek gözüküyor arkadaşlar. Ve bu şirketin ödenmiş sermayesi on milyon sekiz yüz bin T L. Düşük sermayeli şirketlerden biri. Piyasa değeri defter değeri oranı dört yetmiş sekiz. Son dört bilançoya baktığımızda yıllıkta üç yüz seksen sekiz milyon net karı var. Çünkü iki bin yirmi dördün son çeyreğinde yedi yüz altmış yedi milyon net kar açıklanmıştı. Bundan dolayı da F K, yani fiyat kazanç oranı da yirmi beş nokta dokuz arkadaşlar. F K'sı yirmi beş nokta dokuz. Bir de sizlerle Tüpraş'la ilgili aracı kurumların hedef fiyatları var. Bunları biz sizlerle paylaşayım. En son paylaşılandan itibaren paylaşayım. Global Menkul Değerler Tüpraş için hedef fiyatı iki yüz elli üç T L. Yine Tera Yatırım'ın Tüpraş için hedef fiyatı iki yüz otuz beş T L elli kuruş. Gedik Yatırım'ın hedef fiyatı iki yüz otuz dört T L. Yine T E B Yatırım'ın hedef fiyatı iki yüz elli dört buçuk T L. Ziraat Yatırım'ın hedef fiyatı iki yüz otuz T L. Şeker Yatırım'ın iki yüz otuz yedi T L seksen kuruş. Alnus Yatırım'ın yüz doksan üç T L elli dört kuruş. Tabii Alnus Yatırım otuz Temmuz'da paylaşmış. Daha geriyi paylaşmayacağım ama Tüpraş için en son paylaşılan hedef fiyatlar bu şekildeydi. Tabii bilançolar açıklandıkça kurumlar hedef fiyatlarını revize ediyorlar. Bir de yeni halka arz Eco Green Enerji arkadaşlar e, kaç lot verdi? Bir bakalım. E, tabii halka arz sonuçları açıklanmadı ama halka arzda bireysel yatırımcılara kırk dört milyon lot hisse ayrılmıştı. Halka arza iki yüz elli bin kişinin katılması halinde yüz yetmiş altı lot düşüyormuş. üç yüz bin kişinin katılması halinde yüz kırk altı lot, dört yüz bin kişinin katılması halinde yüz on lot, beş yüz bin kişinin katılması halinde seksen sekiz lot dağıtım yapılması beklenebilir.
Ancak son dönemde yalnızca bir halka arz gerçekleşmesi ve öncesinde yapılan halka arzlara katılımın düşük olması sebebiyle EcoGrid halka arzına ne kadar katılım var bunu kestirmek zor arkadaşlar. Bu sebeple rakamlarda önemli farklılıklar oluşabilir. En son yapılan Dof Robotik halka arzına üç yüz kırk bin kişi başvurmuştu. Yani EcoGrid'in halka arz sonuçları açıklandığında bunu kanalda zaten sizlerle paylaşacağım. Bir de arkadaşlar A bir Kapital'le yapmış olduğumuz bir işbirliği var. E, videonun açıklama kısmında bir link var. E, bu linkten ücretsiz kayıt olabilirsiniz. Yatırımcılar için güzel avantajlar sunuyorlar. E, linkten kayıt olduğunuzda sizi muhakkak arayacaklardır. Arandığınızda aklınıza takılan ne varsa sorun arkadaşlar. E, burada önemli olan yatırımcılar için avantajlardan faydalanmak. Dediğim gibi linkten ücretsiz kayıt olabilirsiniz. Arandığınızda aklınıza takılan ne varsa sorabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında detaylar da mevcut. E, videoyu burada sonlandırıyorum. Şirketlere ve gündeme ait haberleri, gelişmeleri sizlere aktarmaya çalıştım. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.